Herkese merhaba, Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda Fenerbahçe'de Talisca sesleri. Fenerbahçe şampiyonluk yolunda belki de en önemli eksiği olan golcü bir orta saha veya golcü bir hücum oyuncusu. Gerçek anlamda bir on numarayı kadrosuna dahil edecek mi, edebilecek mi? Bu isim Talisca mı olacak? Bunu sizlerle konuşacağız. Abone ve like ile bu tarz videoların devamını sağlarken yorumlar bölümünden sen de bu konuyla ilgili görüşlerini bize iletirsen futbol sohbetlerine bu alanda bir süre daha birlikte devam etmiş olacağız diyelim ve başlayalım şimdi konumuza. Evet, Fenerbahçe otuz yaşındaki kulübü El Nassr ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi olan Talisca'da baya baya adım aldığı e, yönünde haberleri medyaya düştü diyelim. Daha doğrusu Fenerbahçe'ye yakın temsilciler, Fenerbahçe'ye yakın gazeteciler, spor adamlarının deyimine göre Fenerbahçe bu transferi bitirmeyi çok istiyor ki sezon başında da aslına bakarsanız Anderson Talisca'nın transferi gündeme gelmişti. Jose Mourinho, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Szymański ile devam etmek istediği, Szymański olduğu için o oyuncuyu değil, Talisca'yı değil bir golcü alınmasını işaret etmişti ki Yusuf En-Nesyri de yine önemli bir bonservis ve maaş e, standartlarıyla Fenerbahçe'ye dahil olmuştu. Gelinen noktada e, rakipleri göz önünde bulundurduğumuz zaman Beşiktaş'ta Rafa Silva'nın hücum anlamında etkili olması, Fener, e, Galatasaray'da ekstra e, bir sürpriz transferi, bir piyango transferi olarak Osimhen'in dahil edilmesi, Yunus'un, Barış'ın, Mertens'in skora bu kadar katkısı göz önüne alındığı zaman Fenerbahçe'de tabela yapan isimlerin Dzeko ve Tadic'ten ibaret olduğunu söyleyelim. Henüz Yusuf En-Nesyri de istenilen kıvama gelmediği için Fenerbahçe'de Szymański'nin de evet çok koşan, belki Jose Mourinho'yu mutlu eden bir performansı olsa da tabelaya katkısı olmadığı için Fenerbahçe'nin gol konusunda biraz eksik kaldığını söyleyebiliriz. Talisca bir şampiyonluk hamlesi midir? Evet, Talisca bir şampiyonluk hamlesidir ama bana göre böyle bir hamlenin sezon başında yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hem kulübe gelecek olan maliyetlerden sezon başında ya da devre arasında yapılacak maliyetler bir olmaz. Devre arasında her zaman daha maliyetli bir yapı ortaya çıkar kulübünüz için. Hem de böyle bir oyuncuya sezon başında takımı emanet edersin ve o da takımı sırtlar, şampiyon yapar. Benim görüşüm en azından bir futbol izleyicisi, bir futbol taraftarı olarak e, böyle olduğunu düşünüyorum.
Ee, iki bin yirmi altı yılına kadar kulübüyle sözleşmesi olduğunu belirttim. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesinin olması, e, az veya çok bir bonservis bedelinin de çıkacağını söylüyoruz. Söyleyebiliriz. Tabii ki Talisca'daki bonservis bedelinden ziyade alacağı maaş, maaş açıkçası burada biraz daha haber değeri taşır. Çünkü kulübü El Nassr'da on milyon euro bandında, belki biraz altında, belki biraz üstünde bir maaş aldığı biliniyor Anderson Talisca'nın ve Beşiktaş'ta geçirmiş olduğu, kiralık olarak geçirdiği iki sezonda, e, ligde alınan şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan oyun, bunların hepsinde açıkçası Talisca Süper Lig'de neler yapabileceğini, e, belki yirmi üç yirmi dört yaşlarında göstermişti. otuz yaşında olduğunu özellikle birkaç defa tekrarladım. Gelmesi halinde aynı efekti, e, sahaya koyabilir mi diye. Evet, bence Talisca'da henüz, e, Arabistan'a gidip orada futbolu bırakan oyuncu yapısı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oyuncu prime döneminde, kendi prime döneminde en azından Arabistan'ı seçmişti. Bu mali, maddi yapılardan kaynaklı profesyonel hayatta böyle bir tercih yapmış olabilir. Avrupa'da oynasa çok farklı bir kariyeri olur ama daha az parası olabilirdi Anderson Talisca'nın. Bundan kaynaklı yeniden Süper Lig'e gelebilecek bir Talisca'nın ben yine fark yaratan ve şampiyonluk yolunda önemli bir isim olacağı görüşündeyim. Sizlerin de Fenerbahçe'nin Anderson Talisca hamlesini yorumlamanızı ve yorumlar bölümüne bunu belirtmenizi bekliyorum. Hoşça kalın.